Başkanı ve C E O'muz Sayın Zeynep Bodur Okyay, Başkan Vekilimiz Sayın Osman Okyay, çok değerli büyüğümüz Sevim Bodur Hanımefendi, değerli yöneticilerimiz, sevgili çalışma arkadaşlarım, sevgili misafirler, değerli hemşehrilerim, hepiniz saygıyla selamlıyorum. Kale grubunun altmış sekizinci kuruluş yıl dönümü kutlamalarına hepiniz hoş geldiniz. Çalışan temsilcimize de değerli sözleri için çok teşekkür ediyoruz. Ben de Kale grubundaki otuzuncu çalışma yılını tamamlarken burada olmaktan alabildiğine kıvanç ve onur duyuyorum. altmış sekiz yıl önce müthiş bir hayalle başlayan bu yolculuk o günden beri birçok ilke de imza atarak devam ediyor. Hayal inanç ile başlar. İnanç da görünmeyene inanmaktır. Görünmeyene inanırsanız başkalarının görmediklerini görebiliyorsunuz. altmış sekiz yıl önce de merhum İbrahim Bodur hayali bir inanca, bir inancı da başkalarının görmediği bir sektöre dönüştürdü. Çan'daki seramik fabrikalarımızın yarattığı ekonomik değerle Çanakkale başta olmak üzere Balıkesir, Mersin, Yozgat, İzmir, Irak yurt dışında yaptığımız yatırımlar birçok yerde on ayrı noktada şu anda üretim merkezleri oluşturduk. İbrahim Bey'in hemen herkesin duyduğu bir sözü vardır. Ticaret bireyleri sanayi toplumları geliştirir. Bunun da canlı örneğini biz bizzat şehrimizde yaşıyoruz ki ben ne Türkiye'de ne de dünyada bunun başka bir örneği olduğunu düşünmüyorum. Hiç de rastlamadım. Kale ile beraber sekiz yüz nüfuslu bir köyken burası bugün otuz bin nüfusu aşmış bir şehre dönüştü. Eğitimde, sanatta, sporda birçok ilke imza attık. Halen en son L G S sınavında yine beş yüz tam puan alarak Türkiye birinciliğini yaşamış. Bizim de çalışma arkadaşımızın kızı olan bir evladımız var, çok başarılı. Ee, birçok başarıyı bu şekilde görüyoruz. Bunun kalenin yarattığı bu ekosistemle olduğu da çok açık. Sporda da yine geleneğe dönüşen iki ayda burada turnuvalarımız oldu. Şenlikler gibi devam ediyor. Hem çalışanlarımızla, çalışanların aileleriyle ve hemşehrilerimizle beraber yaptığımız bu spor etkinlikleri de bunun bir başka kanıtı. Vizyoner liderler unutulmaz, hepimizde iz bırakır. Attığı temel, koyduğu vizyonla hepimize ışık tutan kurucumuz merhum İbrahim Bodur'u, merhum Süleyman Bodur'u saygı, özlem ve rahmet ile anıyor. Yine tüm çalışanlarımızdan ve ailelerinden ayrılımızdan ayrılanlara rahmet diliyorum. Ayrıca çok kısa zaman önce son bir ay içinde vefat eden iki tane emekli fırın ustası arkadaşımız var. Cahit Baran ve Yakup Yılmaz. Onların da ismini zikretmek istiyorum burada. Hepsine Allah rahmet eylesin. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Efendim biz de sizi